Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Biz bugün kiminleyiz? Tabii ki de benim çok sevdiğim öğrencim İlkay'la beraberiz. Evet, İlkay'cığım merhaba, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Seni görmek çok güzel. Şimdi İlkay'cığım, 2026 yılında müzik sınavlarına hazırlanacak öğrencilerimize hem aydınlatıcı videolar hem de onların çalışmalarında faydalı olabilecek videolar ve içerikler çekeceğiz seninle beraber. Bu 2026'nın, yani 2026'na girmeye çok az kaldı ama 2026 yılında olacak ya sınav, o yüzden söylüyorum. İlk videosu olsun. Bu çalışmalarda herkese aydınlatıcı, aydınlatıcı videolar olsun. İyi çalışmalar diliyoruz herkese. Bu arada tabii ilk sınavı geçmezseniz, geçemezseniz Bilsem sınavında müzik aşamasına giremiyorsunuz. O yüzden lütfen ilk
Ben geçtim. Ama biz çalışıyoruz yani yine de geçersem falan yani.
Evet, evet. İlkay'cığım benim çok yetenekli, müzik kulağı çok iyi olan bir öğrenciydi. Belki videolardan hatırlıyorsunuzdur İlkay'ı. İlkay Şanlıurfa'da yaşıyor. Aslında İlkay birincilikle sınavı kazanması.
Normalde ben kazanmışım. Ama sırf öğretmen yani müzik sınıfı açmamışlardı. Hiç öğrenci yoklardı.
Aynen, evet.
İşte o yüzden, ama bu sene yani bir öğrenci geldi şey yaparlarsa
Müzik sınıfı zaten aynen. Şöyle açıklayalım durumu da. İlkay müzik sınavından sonra çok başarılı olduğunu söylemiş bütün öğretmenler ve biz kesin, ben bile kesin kazanacak gözüyle baktık. Ama o sene İlkay ikinci sınıfta, ikinci sınıflar için müzik sınıfı açmadıkları için İlkay'ı da dolayısıyla müzik sınıfından dolayı geçemeyecek bir not vererek geçirmemişler. Ama onlar da olayın şokuyla, çünkü onlar da sınavı kazanacak gözüyle bakıyorlardı İlkay için. Ama bu sene böyle durumlar olabiliyor maalesef. Küçük ilçelerde özellikle bunlar olabiliyor. Benim yaşadığım Antalya Demre ilçesinde de bunlar söz konusuydu. O yüzden bu sene ilk sınavı geçtiğimiz takdirde müzik sınavını çok rahatlıkla geçeceğine inanıyorum. Çünkü bu sene dediği gibi arkadaşı, başka bir şehirden gelen arkadaşı müzik sınavını kazanmış daha önceki senelerde. Dolayısıyla bu sene 3. sınıflar için sınıf açmak zorunda oldukları için İlkay gibi yetenekli öğrencileri de almaları gerekiyor diye noktayı koyalım.
Aynen. Önce başlayalım bence.
Başlayalım. İlkay'cığım öncelikle tek sesten başlayalım, tamam bir tane.
Na. Na.
Çok güzel, aferin. Ağzını hep aç.
Na. Na. Na.